Merhabalar hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle birlikte iki renkten oluşan çok güzel bir modelimiz var hanımlar yine. Ben hemen şu şekilde ipimi tanıtmak istiyorum size hanımlar. Çünkü ipim Nako Pırlanta. Şimdi biraz sonra yapacağımız modeli gerçekten farklı bir model ve başka tarz iplerle e, olmuyor hanımlar, yapamıyorsunuz. O yüzden bu şekilde bir ip kullanmanız gerekiyor. Bu iplerin arası çok fazla açılmadığı için e, örmek kolay oluyor. Şimdi size modeli anlatmaya başladığım zaman da anlayacaksınız zaten. E, ve vakit kaybetmeden de hemen modelime başlamak istiyorum hanımlar. Şöyle zincirimi sabitledikten sonra bir, iki, üç, dört ve beş tane zincir çekiyorum. Sonra hanımlar başını doluyorum ve birinci zincirime bir ikili trabzan yapıyorum hanımlar. Hemen şöyle bir ipimi açmak istiyorum. Sonra on beş tane zincir çekeceğiz hanımlar. bir, iki, üç ve on beş. Tekrar başını doladım ve bir, iki, üç, dört, beşinci zincirime tekrar battım ve buraya bir ikili trabzan daha yaptım. bir, iki, üç, dört, on beş tane zincir daha çektikten sonra hanımlar başını doladım. Yine bir, iki, üç, dört ve beşinci zincirime batarak buraya bir ikili trabzan daha yaptım. Şimdi hanımlar bir, iki, üç, dört ve beş zincir çektim. Şimdi modelimizi yapmaya başlıyoruz hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi. Bakın tığıma yirmi defa doladım ve serbest olmalı hanımlar. Tığın üstünde rahat bir şekilde hareket edebilmeli. Şimdi bu bir ikili trabzan yapmış olduğum yuvamın içerisine girdim hanımlar ve ipimi alıp dışarıya çıktım ve şimdi tığımı bu yirmi tane doladığım ipimden geçireceğim hanımlar. Bakın şu şekilde geçirdim Ve biraz böyle elinizle şu şekilde şu ipi asılıp bunu şöyle yerleştirebilirsiniz. Sonra bunu buraya sabitliyorum hanımlar. Sonra yeniden iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi. İpinizi dolarken sakın sıkmayın hanımlar. Sık bir şekilde dolamayın, yoksa tığı içinden çok zor geçirirsiniz. Hatta geçiremezsiniz. Şimdi yine tekrar geçirdim ve şu şekilde ipimi biraz içinden asılarak da iplerimi yerleştiriyorum. Sonra buraya bir sabitleme zinciri attım ve şimdi yeniden yapacağız hanımlar. Şimdi ipimi geçirdim hanımlar ve şu şekilde elimle yerleştirdikten sonra buraya bir sabitleme zinciri atıyorum. Evet hanımlar, bakın bir, iki, üç tane oldu. Buraya dört tane yapacağız. Şimdi yeniden. Ve buraya bir sabitleme zinciri attım hanımlar. Şu şekilde bir tığımdan çıkartıp size göstermek istiyorum. Bakın. Evet, bu şekilde buraya şimdi modelimiz e, kenarlara yarım, ortaya tümle başlıyor hanımlar. Yarım modelimiz dört taneden oluşuyor. Şimdi biraz sonra ortasına yapacağız. Ortasına yedi tane yapacağız. Buraya da yine kenar olduğu için dört tane yapacağız. Bir üst sıraya ise tüm yapacağız hanımlar. Bakın şimdi buraya yarımları yaptım gördüğünüz gibi ve bir, iki, üç, dört, beşinci zincirime giriyorum hanımlar ve bir sık iğne ile buraya tutturuyorum. Şimdi yeniden başlıyoruz. yirmi defa başını dolayacağız ve aynı şekilde buralara modelimizi kuracağız.
Evet, ipimi birazcık asıldım ve şu şekilde elimle yerleştirdim. Sonra buraya bir sabitleme zincirimi attım. Tekrar. Evet hanımlar, şimdi iki tanesi oluştu. Ben hemen bu yuvanın içerisine yedi tane ile doldurup geliyorum. Evet hanımlar, bakınız ben buraya şu yuvamın içerisine bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane yaptım. Şimdi yine hanımlar buradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci zincirimin içerisine bir sık iğne ile tutturdum hanımlar. Şimdi yine aynı şekilde şu yuvamın içerisine de şuradaki gibi yarım model yapacağım hanımlar. Ee, ve şimdi söylemek istediğimi de daha iyi anlamışsınızdır herhalde hanımlar. Başka tarz ipler, çünkü çok fazla doladığımız için, yirmi kat doladığımız için onu e, tığın içerisinden ipleri çekerken çok zorluyor. Denedim, evet onlarla da denedim. Bebe yünleriyle denedim. Başka tarz iplerle de denedim ama bu şekilde katları kolay ayrışmayan başka ipler de tercih edebilirsiniz tabii ki. Ama katları böyle ayrışan bebe yünü tarzı iplerle yapmak gerçekten çok zor oluyor. Çünkü çok fazla doluyoruz. Şimdi tekrar başlayalım ve muzlarımızı yapalım. Şuradan bakın, birazcık böyle ipimi asıldığım zaman onlar da yerleşiyor zaten. Hemen bir sabitleme zinciri atıp tekrar başlıyorum. Evet hanımlar, bakınız şu anda ilk sıramız bu durumda. Ve şimdi hemen geri dönüş sıramızı yapacağız hanımlar. Buraya en sonuncu muzumu yaptıktan sonra buraya bir sabitleme zinciri attım ve bir zincir çektim. Geriye döndüm hanımlar. Şimdi şu aralara bakınız, tekrar göstereyim. Bunun tam şu noktasına bir sık iğne atıyorum. Bir zincir çekiyorum ve diğerine.
Bir zincir çekiyorum ve tam şu araya hanımlar, bakın şu aralara, şu aralara sık iğnelerimizi batıyoruz hanımlar. Şimdi bir zincir çektim ve şu zincir boşluğumun olduğu yere girdim ve buraya bir, iki, üç zincirlik bir yuva yapıp yine hemen şu zincirimin olduğu yuvaya batacağım hanımlar ki bir dahaki modelimi buraya kurmak için buraya bir yuva yaptım. Şimdi yine aynı bir zincirimi çektim ve şu noktaya battım. Şimdi zincir boşluğumun olduğu yere girdim ve bir, iki, üç zincir çektim. Şimdi yine zincir boşluğumun olduğu yere bu üç zincirimi sabitledim. Sonra bir zincir ve devam ediyorum. Bir zincir. Şimdi en sonuncuyu hanımlar, bakın yine burada ilk başta başladığımız zincirimiz vardı. Zincir noktamıza tutturduktan sonra, evet hanımlar, şimdi ip değiştireceğiz. İpimi şu noktaya ben gördüğünüz gibi sabitledim. Kırmızı ipimin içinden şu şekilde geçirdim ve kırmızı ipimizi şuradan şöyle asılmak istiyorum ve bir zincirle buraya sabitledim hanımlar. Şimdi hemen başlayacağız. Başını dolayarak yuvalarımızın içerisine modellerimizi yapacağız hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi. Şimdi yine şu yuvamın içerisine girdim ve ipimi çekiyorum. Bakın gayet kolay bir şekilde geliyor ipim. Şu şekilde de biraz asılıp yerleştiriyorum hanımlar. Sonra buraya bir sabitleme zinciri çektikten sonra yeniden başlayacağız hanımlar. Bakın size başını dolarken bir e, püf noktası söylemek istiyorum. Başını dolarken hanımlar sakın şu şekilde dolamayın. Hem ip sayınızı karıştırırsınız hem de çok sık oluyor. Her çektikten sonra parmağınızla şu şekilde ipi tutarsanız eğer hem gevşek oluyor hem de sayısını daha net bir şekilde bir şekilde ayarlıyorsunuz.
Evet, elimle yerleştirdim ve sabitleme zincirimi çektim. Evet hanımlar, şimdi bu yuvanın içerisine tam şurada olduğu gibi yedi tane yapacağız. Ben hemen yapıp geliyorum. Evet. Yuvamızın içerisine şu şekilde bakınız yedi tane muzumuzu yaptık hanımlar. Şimdi hemen şöyle göstereyim size. bir, iki, üç, dört. Dördüncünün tam tepesinde bakın şu şekilde bir zincir, bir sık iğne yapmıştık. Burada oluşan bir yuvamız var. Hemen bir sık iğne ile buraya tutturduk ve hemen tekrar başlıyoruz hanımlar. Yine aynı şekilde şuradaki yuvamızın içerisine yedi tane muz yapacağız. Ben hemen muzlarımı yapıp geliyorum. Evet hanımlar, yine yuvamızın içerisine yedi tane muzumuzu yaptıktan sonra hemen şu ilk baştaki şuradaki sık iğnemizin içine bir sık iğne ile sabitliyoruz hanımlar. Sonra bir, iki, üç zincir çektim ve geriye döndüm. Şimdi hemen şu boşluğa bir yuva yapacağız ki bir dahaki sefer şu kırmızı e, muzların bu yuvanın içerisine yapmak için hanımlar. Şimdi yine bir zincir çekiyorum. Şu araya bir sık iğne atıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir sık iğne atıyorum. Bir zincir ve bir sık iğne şeklinde hanımlar sıramızı tamamlayacağız. Şuraya geldiğimiz zaman yine üç zincirlik bir yuvamız var. Onu da tekrar göstereyim size. Bir zincir attım ve şuraya girdim hanımlar. bir, iki, üç zincirimi çektim ve şu araya sık iğne ile tutturdum. Bir zincir, bir sık iğne şeklinde sıramın sonuna kadar devam edeceğim. Evet, hemen şu şekilde sıranın sonunu göstermek istiyorum size hanımlar. Bir zincir çektim. Buraya sık iğne ile sabitledikten sonra bir, iki, üç zincirimi çektikten sonra yine aynı yuvanın içerisine batarak buraya bir yuva oluşturdum hanımlar. Şimdi hemen ip değiştireceğim.
Buraya bir zincir attım ve ipimi sabitledim hanımlar. Şimdi üç, dört, beş. İlk zincirle birlikte beş tane zincirimi çekiyorum hanımlar ve yine muzlarımızı yapmaya başlıyoruz. Bakın bu yuvanın içerisine dört tane yapacağız. Buradaki yuvamızın içerisine yedi tane yapacağız. Buradaki yuvamızın içerisine de yine dört tane yapacağız hanımlar. Şimdi ben hemen başlamak istiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, ben buraya dört tane muzumu, buraya yedi tane ve buraya yine dört tane yapıp sıramı tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, bakınız ben şu şekilde göstermek istiyorum. Tığımdan çıkartayım. Bakın bu şekilde sizinle üç sıra çalıştık. Şunları dediğim gibi örerken bastırdığım için içlerine gidebiliyor. Onları elinizle düzeltirsiniz. Bakın burada bir yarım modelimiz var. Burada yine yarımla başladık. Bir dahaki sıraya tümle başlayacağız. Bir dahaki sıraya yine yarımla başlayacağız hanımlar. Bu şekilde gayet güzel, farklı, sıra dışı bir model. Ee, dediğim gibi hanımlar, bu modelden çok şık bebek, bebek battaniyeleri yapabilirsiniz. Koltuk örtüleri yapabilirsiniz. Koltuk şalları ve kırlentler yapabilirsiniz. Kırlentte de çok şık duracağına inanıyorum ben. Ee, şimdi hanımlar, ben modelimi şu şekilde kenara alıp size daha büyük bir parçada modelin nasıl durduğunu göstermek istiyorum. Bakınız hanımlar, modelimiz bu şekilde daha geniş bir alanda çok daha şık, çok daha güzel görünüyor. Evet, şöyle modelimin arkasını da göstereyim size. Evet, şunlar dediğim gibi böyle içe girebiliyor. Onları elinizle düzelteceksiniz hanımlar. Evet, örecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum hanımlar. Ve küçük bir hatırlatmayla videomu sonlandırmak istiyorum. YouTube kanalıma abone değilseniz aboneliklerinizi ve like'larınızı, yorumlarınızı bekliyorum mutlaka. Bildirim butonunu aktif hale getirirseniz bundan sonra paylaşacağım videolardan anında haberdar olabilirsiniz diyorum ve bir dahaki videomuzda, bir dahaki çalışmamızda görüşmek dileğiyle. Herkes Allah'a emanet.